Değerli kardeşlerim, bir konuşmamızda sevgili Peygamberimizin hicret esnasında kıldığı ilk cuma namazında irat buyurduğu ilk hutbeden bahsetmiştik. Peygamberimizin Kabe-i Muazzama'yı görünce yaptığı ilk duayı da bugün ele almak istiyoruz. Kabe-i Muazzama'ya bakmak sevaptır. Beytullah ilk görüldüğünde yapılan dualar kabul olunur. Hatta sevgili Peygamberimiz Mescid-i Haram'a 120 rahmet iner. 60'ı tavaf yapanlara, 40'ı namaz kılanlara, 20'si de Kabe-i Muazzama'ya bakanlara, oraya nazar edenlere, orayı seyredenlere verilir buyuruyor. Peygamber Efendimiz Kabe-i Şerife'yi gördüğü zaman mübarek ellerini kaldırıp "Ey Allah'ım, bu beytin şerefini, saygısını, heybetini, kerametini arttır. Hac ve umre yapanların da şerefini, din gayretini, azametini ve keremini ziyade et" diye dua ederdi. Malum yeryüzünün en kıymetli mekanı Mekke-i Mükerreme, Harem-i Şerif ve Kabe-i Muazzama'dır. Oraya Beytullah, Allah'ın evi denilir. Allahu Teala mekandan münezzeh olmasına rağmen oranın şerefini ifade etmek bakımından Beytullah, Allah'ın evi denilmiştir. Ayrıca Kabe'yi tavaf ederlerken Hacer-i Esved rüknünde Hazreti Ayşe validemize buyurdular ki sevgili Peygamberimiz, "Ey Ayşe, bu taş eğer cahiliyet devrinin pislikleri ve kirleriyle kirletilmiş olmasaydı, onunla her türlü hastalık, veba ve musibetten kurtulmak için Allahu Teala'dan şifa istenir ve halen de Cenab-ı Hakk'ın ilk indirdiği şekilde bulunurdu. Hak Teala elbette bir gün onu ilk yarattığı şekle döndürecektir. O cennet yakutlarından beyaz bir yakut idi. Fakat Allahu Teala onu kötülerin günahı sebebiyle değiştirip zinetini zalim ve günahkarlardan gizledi. Zira onlar cennetten çıkma bir şeye bakmaya layık değillerdir. Bir hadis-i şeriflerinde de Allahu Teala Hacer-i Esved'i kıyamette mahşer meydanına getirecek. Onun göreceği iki gözü, konuşacağı bir dili olacak ve kendisine İslam yapanlara, el sürenlere, öpenlere hakkıyla şahitlik yapacaktır buyurdu. Malum olduğu üzere tavafa başlanırken Hacer-i Esved'in hizasında duruluyor. O tarafa dönülüyor. İstilam ediliyor. İslam etmek ellerini şöyle kaldırarak selam vermek demek. Tabii kalabalık çok fazla olduğu için gidip Hacer-i Esved öpülemiyor. Esas itibariyle öpülüp tavafa başlamalı ama o izdihamda mümkün değil. O halde uzaktan böyle selam veriliyor. İşte sevgili Peygamberimiz hem Kabe-i Muazzama ile ilgili hem de Hacer-i Esved'le ilgili bu açıklamaları yapmışlardır efendim.